Ben Eren. Bugün telif yemek istiyorum serimizi başlıyoruz. Evet, üç tane animasyon izleyeceğiz. Bir tanesi görünmez sanatlar, FNAF komik animasyon. İkincisi FNAF sürpriz doğum günü. Bir video, iki animasyon. Birisi iki tane görünmez sanatlardan. Bir, bir tane de Cat Durit'ten. Birinci animasyonumuzdan başlayalım.
Bebeğinizin bilişsel gelişimini desteklemeye devam. iki yaşa kadar günde iki bardak.
Bağırdı. Ne? Kimse Bonnie'ye bağıramaz. Foxy, git korkut şu herifi.
Lan. Hı. Evet.
Aa, ışıkları kim söndürdü? Yine beni korkutmaya gelir bu kuklalar kesin. Acaba bu kez nereden çıkacaklar? Her seferinde beni bulmayı baş... Aa! Bonnie ne yapıyorsun sen? Ödümü patlattın. Defol. Git yerine kal. Ben çık demeden bir daha çıkma, tamam mı?
Evet.
Zaten makine de çalışmıyor.
Muhteşem bir animasyon.
Freddy, güvenlik bana bağırdı. Ne? Kimse Bonnie'ye bağıramaz. Foxy, git korkut şu herifi. Ha, ne zaman gelecek bu elektrikler acaba?
Hı.
İmdat!
FNAF verdi hep böyle.
Ee, sonunda mesaiyi bitirdik. Ee,
Az daha FNAF işte hani az önce Foxy geldi ya. Hani o, o sıra FNAF Help Wanted'de ben kapıyı kapatamıyorum Foxy geldiği zaman.
evet. <laughs> e, elindeki kan mı acaba?
Sen beni mi sorguluyorsun lan? Seni var ya burada parça pinçik ederim, anladın mı?
Right. <laughs> FNAF üç.
O ne be? Kapat kapat.
Hep ben.
Aa, makineyi bozdum.
Hep onunla basıyor.
Hmm. Çok güzel. Şimdi de ses bozuldu.
Neredesin şahsiyetsiz güvenlik? Seni arıyorum.
Ne, ben buradayım da sen kimsin? Ya şimdi hapı yuttum.
Telif yiyeceğiz mi acaba?
Her yerde seni arıyordum. Hemen seni öldürüp gideceğim. Daha çok işim var.
Ne oldu canım, tamam.
Bir gazoz almaya gidiyorum. Beş dakikaya seni öldürmeye gelirim.
<laughs> Ben de öyle diyordum
Aslında Springtrap'ın her çocuk doymasında gittiği sebebi çocukları öldürmek.
zaten, görüşürüz. Bye gerizekalı. Ha.
Balon boyu gördün mü?
Bu ben. Aynı bu ben. Beni yapmışlar.
Balon ne?
Benimle oynama güvenlik. O çocuk lazım bana. Nereye sakladın onu?
Ya ne bileyim abi, bana niye soruyorsun? Ee, Freddy arkanda.
Freddy?
Merhaba.
Ne haber Freddy?
Ne haber şişko? Merhaba uyuz güvenlikçi.
Freddy konuşma şununla. Adam cibiliyetsizin teki.
Cibiliyetsiz mi?
Freddy bak, balon boyu etrafta göremiyorum. O çocuk bana lazım. Nerede olduğunu biliyor musun? Ee, bugün onun doğum günü.
Ne diyorsun?
Evet, pasta aldık o kadar. Parti yapacağız daha. Bir sürü işimiz var.
<laughs> Onu öldürmek istiyor.
Sen merak etme, ben onu bulurum.
Freddy sakın onu bulmadan gelme. Evet, şimdi sana ne yapıyorduk?
Dostum konuşarak halletsek.
Yeter artık, şimdi yanına geliyorum. O değil de nereden gidiyorduk? Sağdan mı, soldan mı?
Bu iş sandığımdan daha kolaymış be. Lan sen de kimsin be?
Ne haber lan tarhanacı?
Oo, parti için ayarladığım kızlar geldi galiba. Erken geldiniz lan. Ah! Oh, ah.
Bak bunun adı Levye. Sağ ol Foxy.
Foxy neyin kafası bu?
Adam lafa tuttu beni ya.
Şşş, Springtrap.
Ne?
Duyuyor musun?
Ya başlarım böyle işin içine ya.
<laughs> Evet, animasyon bitti. Şimdi gerçek görünmez sanatlar sanırım.
İçelim büyüyelim. Pınar Çocuk Devam Sütü.
Aynı reklam tekrardan geldi ya.
Çocukların gelişimine tam destek.
Bu. Bu aynı.
Hı? Aa, ışıkları kim söndürdü? Yine beni korkutmaya gelir bu kuklalar kesin. Acaba bu kez nereden çıkacaklar? Her seferinde beni bulmayı baş... Aa! Onu bulurum.
Evet, bunu izlemiştik.
Freddy sakın onu bulmadan gelme.
Yani bunu izlemeyeceğiz.
Baba bana lanet pasta ver baba.
Ah sana pasta.
La bu ne oğlum?
<laughs>
Anası
Buyurun.
Ben de seslendirme yapmak istiyorum ama <laughs> yapamıyorum.
Olamaz. Ölmüş lan. Olamaz.
F NAF'ın gerçek sonu.
Bakın gençler, bilgisayar.
Posteri gibi bilgisayara. Yıllardır deve kuşları tarafından büyütülür. Onun seyahatine eminim.
Kız geldi.
Ne haber? Ne yapmıyor?
Hmm. Beyler, güvenliği geçemiyorum. Onu öldürmemiz gerekiyor.
Be- bekle, neden onu öldürelim ki? O hiçbir şey yapmadı.
Geceyi geçip duruyor. Onu öldürmemiz gerekiyor.
Hadi onu öldürelim.
FNAF U C'yi hileli kullanan ben.
Aa.
Kaça! Lan!
Öyle zordur. Aa. Aa.
Anam! Anam yanıyor. Anam yanıyor.
<laughs>
Ya. Bak bunu istiyorsun değil mi?
Öldün.
Sıkıştım. Ne dedin sen?
No. Hadi hadi işte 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 işte. O hemen alırım onu.
Ha?
Ne yapıyorsun lan öyle?
Tabii.
Hayırdır?
İlk, ilk zamanlarda ne yapacağımı bilmiyordum.
Oo, alacağım herkesi. Al lan.
Aman Allah'ım. Ne oluyor?
Neden öldüm açıkla lan.
E, bilmiyorum.
Ben kameradan bana yardım edebilirdin.
Nasıl edeceğim ben sana? Hayır.
Kız sesi.
Aa böyle.
Ben sıkıldım gençler. Dıdırıt.
Ben geldim.
Ne getirdin?
Selam bile vermedin.
Niye? Çünkü bende bir şey var.
Oh yeah.
Vaa!
Freddy.
Düşünsenize, her gece bittiğinde böyle bir şey oluyormuş.
Yemiyorum.
Ne? Neden yiyemiyorsun?
Bu tavuk ve bu bir kova tavuk. Bu nedenini açıklıyor.
Çok mantıksız konuşuyorsun şu an Chica. Bak herkes yemeye çalışıyor ve herkes de yiyor. Çok memnun herkes hayatından. Dokunma ona. Şşş.
Sen kimsin lan?
Nasılsın? İyi misin? Üşüyor musun?
<laughs> Ne haber güzelim?
<laughs>
Freddy. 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 Tamam Bunny, ne var? Bak Freddy.
Bak Freddy, biz robotuz ve bunları yiyemiyoruz, tamam mı? Neden şimdi herkes bundan memnun açıklıyor mu?
Ee, herkes nerede? Galiba ikimiz kaldık. Sen altın ayıcık olmalısın.
Yemen doğru bildin. Ee, kız arkadaşım şu nerede? Siz gördünüz mü? Görmediniz mi? Hmm, nerede? Aa, buldum. Şuradasın. Seni çok özledim. Seni gerçekten çok özledim. Seni çok çok özledim. Bu ne lan?
Hı?
Ye onu. Yesene, ne bekliyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Ne?
Ne diyorsun lan sen?
Kesmem bebe.
<laughs>
Gel oğlum.
Lan. Yemiyorum, ne oluyor lan? Hayır, bu ayet ne?
Animasyonlar böyle olsaydı.
La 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 la. Ne kadar havalıyım değil mi lan küçük şey?
Canım yok. Bırak beni. Evet. Ne işi var lan bunun burada?
Lan oğlum sıkıştım beyler, yardım edin. Oğlum, bu neyin kafası lan?
<laughs>
Ye.
Burnuma dokunmak yasak.
Evet, bitti. Evet, heh, FNAF okul macerası. Bunu da izleyek. Bak. FNAF FNAF altı hiç böyle değil. İnanmayın. Fragmanlarda tek fragmanlar için çalışmışlar. Bak öyle değil. Hiç öyle bir şey yok.
Görürsünüz lan. O çantadaki bütün silahların hepsini alacağım. Hepsini, evet. <laughs> Sabaha kadar oynasam bile alacağım. Kim takar Teok'u? Teok varmış, bana ne? Bütün hepsini yapacağım. Hepsini öldüreceğim.
Yok.
Bana ne ödevlerden? Teok'tan. <laughs> Sabahleyin hocaya bir yalan uydururuz, o kadar da ne olacak yani? Kesin.
Şey bu. Nasıl deniliyor? Hani şey var ya. Hani uzaktan eğitimde ben.
O da önemli mi ya? <laughs>
Ee, hacı ben uyanamadım ya.
Daha sonra ders başlar.
Hacı sabah köründe okul mu olur ya?
Chica ben oluyor.
Bu, bu nasıl olur? Bu nasıl olur? Sabah kadar izlemediğim canlı yayın kalmadı. Sabah kadar oynamadığım oyun kalmadı. Nasıl bana Negev M iki yüz elli çıkar? Çantanın içinde hiçbir şey çıkmadı. Nasıl olabilir bu? Ne biçim itemler bunlar?
Ee, şey ya, kömürlüğün kapısı açık kalmış da yanlışlıkla düştüm. <laughs> Ne bakıyorsunuz lan, çok mu komik? Ee, neyse devam edin. Yok bir şey, yok bir şey, devam edin. Hiçbir şey yok. <laughs> Yo yeah. Five Nights Freddy. Aha. Aha. Yeah. Şimdi kastır. Freddy gel şimdi. Korkacaksın hindi gibi. Gizli kamera fark etmez. Bulur seni izci gibi.
Ha.
Tavşanlar çok şirin ama gece olur korku filmi. Bence bu işe karışma. Yoksa olacağım bir yahni. Bu kuklalar çok korkunç. Sıçarsın bak altına. Verdin paranı gazla ulan. Hemen topukla. Üç kuruşa öleceksin. Başımıza kalacaksın. Gebereceksin oğlum bak. Zaten oyun on lira. Naber bebeğim?
Ne haber bebeğim?
Mal lan bu. Bak şimdi trigonometrinin geometrik hesaplarına göre
İnşallah video bitecek kadar yer.
Sen şimdi bu kalemi alabilir misin bana onu söyle.
sarı noktanın yay olması gerekiyor.
Ya bu baksana kalemi gerizekalı.
Lan ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz siz?
Birazcık hızlandırsak mı?
İlla dövelim mi? Bu nedir ya?
Daha hızlandırabileceğiz mi?
Neyse, trigonometrinin geometrik hesaplarına göre ne diyorduk?
E, amına kodumun.
Lan!
Vermeden değil de.
Hanginiz attı o kalemi dedim size? Çık dışarı, defol! Gözüm görmesin seni, pislik herif.
Ne gideceğim lan, bana ne?
Bak! Bir de hocaya karşılık veriyor. Siktir git lan buradan. Yürü git. Kaybol. Kimlerle uğraşıyoruz ya üç kuruş maaş için? <coughs> Şimdi ne diyorduk önce? Lan!
Allah'ım. Heh.
Merhaba gençler, bugün bir korku...
Görürsünüz lan. Sıçarsın bak altına. Verdim para.
Hocaya karşılık veriyor. Siktir git lan buradan. Yürü git. Kaybol. Kimlerle uğraşıyoruz ya üç kuruş maaş için? <coughs> Şimdi ne diyorduk önce? Lan! Sen kimsin oğlum?
Hocam annem kaldırmadı da.
Çık dışarı, dersi vermeye utanmıyor musun? Oğlum.
<laughs>
Sizin kapı çalma adetiniz falan yok mu evladım? Ha? İlla ananıza küfür mü edeyim? Ha? İlla sizi döveyim mi? Neyse, trigonometrinin geometrik hesaplarına göre...
Aidat günü gelir, ananız para vermez. Pisuvarlara sıçarsınız, kabuklu yemişleri yerlere atarsınız. Oğlum biz sizinle ne yapacağız? Siz insan olamayacak mısınız? İlla dövelim mi? Dayaktan mı anlıyorsunuz siz ha? Kalk lan! Müdürün önünde yatmaya utanmıyor mu?
Aa, ananı sikeyim harbiden müdür.
Kalk ayağa!
Sıç.
Oğlum bak bugün hoca çok sinirli. Bence oyunu falan bırakmalısın. Bırak oğlum, oynama lan.
Ya sikerim hocasını kim takıyor ya. Boş versene.
O arkamda az önce bana küfür eden bir arkadaş var ya, onu bir ön tarafa bir alabilir miyiz? O ne diyormuş, onun bir derdini bir anlayalım bakalım, sıkıntısı neymiş?
Hoca hoca önce sen bu herifin sıkıntısını çöz. Benim önümde yatıyor herif. Herif yatıyor be. La canım kardeşim senin kafanı koparmışlar ya bu.
Kes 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 kes. Hadi ödevleri böyle arkadan öne doğru bir zahmet, bütün ödevleri alayım. Bütün ödevleri alayım.
Ödevler. Ben ödev yapmamıştım ki. Sabaha kadar C S G O oynamıştım. Ne yapacağım şimdi ben? Hepsi ödevleri çıkarıyor.
Çıkarsana evladım ödevini.
Hocam ben ödevleri şey yaptım, şey oldu.
Hı?
Ne yaptın?
Ee, akşam elektrikler kesilmişti hocam. <laughs> İnternet de yoktu, çıktısını alamadım.
Nerede ulan ödev?
<laughs>
<laughs> Ana.
Manyak mısın oğlum? Ne yapıyorsun lan? Ödümü kopardın gerizekalı.
<laughs>
Amanın bu bir rüyaymış. Gerçek sanmıştım bir an. En iyisi uyuyayım birazcık. Bu göt korkusuyla ancak uyunur zaten. Hoca da bana pis pis bakıyor ama neyse siktir et boşver.
Şu tiplere, şu sıfatlara bakar mısın ya? Şunun meymenetine bir bakar mısın ya? Şun nedir ya? Ben bunlara ders veriyorum, bunlara. Ha, uyu uyu sen uyu. Sınavda görüşeceğiz oğlum. Hepinizle görüşeceğiz sınavda.
Hı?
Sıfata, şunun tipe bak ya. Öyle şey mi olur ya? Hadi uyan uyanın hadi.
Az kaldı.
Bak hala laf dinlemiyor. Lan hadi.
Ah. Evet, bu kadar yeter. yirmi dakikalık olacak yoksa video. Yarın da bunu izleriz. Bunu izleriz. Bir de bunu. Hadi telef yemek istiyor.